Lip lift yani dudak kaldırma denen yöntem üst dudakla burun arası mesafesi yaşla veya doğuştan uzun olan kişilerde üst dudak mesafesini kısaltmak için yaptığımız bir cerrahi uygulamadır. Bazı kişiler dudakları ince olduğu için şu mesafe uzun olmasına rağmen dolguyla bunu kapatmaya çalışıyorlar. Ama çoğu zaman dolgu yaptırdıktan sonra gülümsediklerinde dişlerinin gözükmediğinden şikayetçi oluyorlar. Bunun sebebi üst dudakla burun arasındaki mesafenin çok uzun olması ve dolgu yapıldığı zaman da bu sefer gülümsendiğinde dişlerin kapanması oluyor. Lip lift'te burnun tabanında hemen şurada bir iz bırakıyoruz. Bu iz bazı hastalarda çok daha küçük ve sınırlı olabiliyor ama bazı hastalarda da burnun hemen burun deliğinin kenarından öbür kenara kadar uzanan bir iz oluyor.